OPU, yumurtaların büyüyen foliküllerden toplanması işlemidir. Folikül adını verdiğimiz yumurta içeren keseciklerin 10-12 gün iğnelerle büyütülmesinin ardından yapılmaktadır. Yaklaşık 15 dakika ve hafif bir anestezi ile yapılır. İşlem esnasında hastalar ağrı duymazlar. OPU işlemi ultrasonografi probuna yerleştirilen bir iğne yardımı ile yapılır. İşlem sırasında damarlanmanın yoğun olmadığı yerden girilerek kanama ihtimalini azaltmak büyük önem taşır. Toplanan yumurtalar embriyologlarca mikroskop altında görülür ve ICSI işlemi için ön hazırlığa alınır.